Bunları yapmadan güneşe çıkmıyoruz. Yaz geldi ve son zamanlarda güneş maruziyetimiz de arttığı için güneş lekelerimiz de arttı. Bu şikayetlerle hastalarımız başvurduğunda cilt lekeleri için tedavi vermekten biz çekiniyoruz yaz aylarında. Çünkü tedavi verdikten sonra cilt hassasiyeti artacak ve güneş maruziyeti de olacağı için ciltte daha fazla leke bırakma ihtimalimiz var. Bunları istemiyoruz. E, bu nedenle hastalarımızı sonbahar aylarında çağırmayı tercih ediyoruz. Bu zamana kadar da hastalar bize başvurana kadar da hastalarımızdan yapmasını istediğimiz bazı şeyler var. Onlardan en önemlisi de güneşten korunmak. Özellikle dışarı çıksak da çıkmasak da güneş koruyucumuzu sürmemiz gerekiyor. iki üç saate bir yenilecek şekilde güneş kremimizi kullandığımızda çalışmalar göstermiş ki güneşin ultraviyole A ve B ışınlarına karşı çok etkili bir şekilde koruma sağlayabiliyoruz. İkincisi şapka takmak. Özellikle başı çevreleyen şapkaları tercih ediyoruz ki burada gölgede kalıyorsunuz ve burada yüzün gölgede kalmasını sağlıyoruz ve güneşten çok etkili bir şekilde korunmuş oluyoruz. Üçüncüsü de özellikle saat on ve iki arasında dışarıya çıkmaktan çekiniyoruz. Bu saatlerde güneşin etkili olduğunu biliyoruz ve bu saatlerde dışarı çıkınca da burada hem güneşin cilde hasar verici hem de lekeyi arttırıcı etkileri çok daha üst seviyelerde. O yüzden bu saatlerde dışarı çıkmıyoruz. Ek olarak bize başvurmadan önce yapılacak şeylerden bir tanesi de bazı serumları kullanmak. Bu serumlar glikolik asit serumları olabilir, niasinamid içerikli serumlar olabilir. Bunları akşam özellikle eve gittikten sonra yüzünüze sürüp sabah da iyice temizleyip üzerine güneş kremini sürerek kullanabilirsiniz. Bu şekilde de bize başvurana kadar hem güneşin etkilerini azaltmış oluruz hem de cilt tonunu birazcık eşitlemiş oluruz.